Bir resmin var, yüzüme bakmıyor.
Dert değil anlasana.
<laughs> Ve herkese arkadaşlar, bugün sahipli Minecraft Survival serimizin doksan dokuzuncu bölümündeyiz ve yanımda Oksijen ve Bero Gol Gol var.
Yetmiyor bana değilsin bana bana
Hoş geldiniz kardeş.
Abi sesin gi- gidiyor Berat. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Hoş bulduk abi.
Du du aynen du du nani
<laughs> Arkadaşlar bu bölümde ne yapıyoruz? Tabii ki de daha evinize devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Ben de o sırada yol şey... Emo gelsene be.
Hı.
Bak şimdi şuraya kadar yol yolu tamamlayıp buradan ya, şu aşağıdan yol çekeyim değil mi? Şu aşağıdan başlayıp.
Aynen bak. Ben sana bir şey diyeyim mi? Şş, lan. Oha Bero ne yaptın oğlum? Herif tokat attı birader. Dur bir canın, bir canla kurtuldum.
bir
Bero, vurmasana oğlum, Allah Allah. O elitram da yok, iki saat yürüyeceğim, dur şimdi.
Ben bununla yaşayamam. Ben de Emo neredesin?
Abi.
Gel. Ay,
Kardeş bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Emo sen mi?
Gel bir. Murat.
Heh,
Oğlum Eren'i de çağırın lan.
Bak şuradan Eren gelmez ki oğlum. Şuradan insin tamam mı?
gelmez mi?
Şuradan insin. Sonra böyle gelsin tamam mı? Sonra şuradan da bir köprü gibi bir şey olsun. Ne diyorsun?
Ben şuradan bir köprü olsun. Evet tamam tamam ben halledeceğim.
Sonrası zaten aynı gitsin abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Ee, en son bölümde herhalde şu alt katı bitirmiş miydik ya? Yoksa video mu, video dışı mı bitirdik?
Bir şeyler yap. Aynen herhalde öyle yapmıştık.
Bir de bilmiyorum, beni de çekiyor.
Video dışı bitirdik herhalde. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere alt kat yaptık. Burada cam var. Şimdi üst kat üst katı yapacağız arkadaşlar. Onun merdiveni burada. Böyle sen içe, içeriye bir şeyler yapsana. İç dizayn yap. Şimdi üst katı yapacağız kardeş.
Tamam yapayım da bana şey atar.
Hadi bakalım şu.
Ee, bana yemek atar mısın?
Gel atayım kardeş. Hadi bakalım arkadaşlar. doksan dokuzuncu bölüm bu bölüm bu sezonun bu sezonun son bölümü
Aşağıya akvaryum.
Ama kanka bir şeye baksana.
abi.
doksan dokuz olduğundan eminiz değil mi bunun?
Eminiz oğlum. <laughs> Bir de failmiş. Dur bakayım.
Hani doksan doksan sekizdir falan belki şimdi. Taklaya gelmeyelim.
seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz. Bu doksan dokuz oğlum.
Tamam.
Yani <laughs> fail olmayak. Hadi bakalım arkadaşlar, bu e, bu sezonun son bölümü. Diğer diğer bölüm e, biraz böyle diğer sezon gibi olacak.
Okey okey mi bir bak. Okey bir gel. Oğlum bak şey yapayım mı? Bak mesela burada fırınlar olsun. Fırın bölmesi. Burası işte
Ha, olur.
Olur abi.
Olur.
chest olsun.
Güzel olur. Yapes.
Yapes.
Öyle yapayım ben size.
Oğlum bu normal fırın mı koyayım yoksa bir tane daha fırın var diyor, onu mu yapayım?
Kardeş ben bunu demirciyle yapabilirsin aga. Daha böyle güzel gözüksün ya.
Abi bence bol keseden hepsinden yap.
Onu nasıl yap?
Neyse. Abi ben bunları keşke merdiven yapmasaydım ya.
Harbi guys.
Salak gibi her şeyi merdiven yaptım abi.
Sen çok ağlıyorsun ama oğlum. <laughs> Şimdi kardeş biz bunu şöyle bir yapalım. Oh. Tamam abi. E oğlum o zaman nasıl edeceğiz?
Oğlum şu demirci fırını nasıl yapılıyor kanka?
Ladinimiz yok mu abi?
Bilen var mı?
Ladin.
Kanka demir beş tane demir lazım.
O zaman demir verin bana.
Bir de bir şey daha lazım. Alta da ha, taş döşeyeceğiz. Düzgün normal taş bildiğimiz. Herhalde.
Kırık normal mi?
Normal.
Normal normal. Aga şimdi bunun zemini de meşe mi olsun?
Normal.
Meşe dağda. Üst katında mı?
Meceda'da. Neren? Ha öyle yap.
Üst kat üst kat.
Hani simetrik olsun.
Tamam abi şöyle yavaştan çekelim.
O ki bana şey var mı demirin?
O ki bana demirin var mı?
Ha, ha bir depodan bul. Benim üzerimde demir taşımıyor.
Şöyle zemini tepeyi kıracağız biraz. Arkadaşlar biraz videoda yaparız. Video bitince video dışında da hallederiz. Diğer bölüme her türlü e, sezon finali olacak yani. Bu arada aga sezon finalinde çok deli bir seriye başlayacağız.
Demir.
Ne diyorsun? Böyle.
Ha hayda. Evet.
<laughs> Aga sürpriz.
Spoiler verelim mi?
Sürpriz sürpriz sürpriz. Bu nereye gelecek ya?
Tamam abi.
Şöyle gelecek. Tamam sorun olmaz ya herhalde. Arkadaşlar sürpriz bir seriye başlayacağız.
Oğlum nasıl yapılıyor Emo?
Oğlum baksana şeyde yandan E'ye basıp kitaba bas oradan bak.
Emo nasıl yapılıyor? İyi basıp kitaba bak.
Kanka belki düzgün taştır. Düzgün taş olan var ya.
Ha, düzgün taştı lan galiba aynen.
Doğru.
O olabilir.
Düzgün taş yapılıyor. Düzgün taş nasıl yapılıyor?
Bir daha pişireceğim.
Ya
<laughs> Kömür.
Herif üşendi.
kömür de yok ki.
Ne yok?
Kömür yok.
Kömür mü yok? Ben bende var oğlum, gel atayım.
Ver.
Gel aga giriş attım. Bak şurada.
Yukarı giden adam aşağı atıyor. Bu ne ya?
<laughs>
Pişiriyorum.
Tamam bu arada daha, tahta da bitti.
Oğlum üç tane demirleri nereye koyacağız? Beyler demirleri nereye koyacağız?
Ana bir dakika lan. Zurnalandık ha bir dakika yanlış oldu.
Demirleri etrafına. Kanka böyle de etrafına döşeyeceğim.
Yok aga. Yanlış yaptım bir dakika. Şunu bir tık daha yukarıdan yapacaktık ya.
Etrafta
Ha, tahtalar bana geldi oğlum.
üç tane düzgün taş lazım değil mi?
Gelsin abi.
Üç tane düzgün taş lazım değil mi?
Üç. Evet.
Nereye koyacağım düzgün taşları?
Aşağı.
Koydum.
E.
Sonra
Sonra demirleri şöyle kask şeklinde yap.
demirleri kask şeklinde yap.
Ha.
Kaskımı geri ver.
Normal kaskı nasıl yapıyor?
Yok.
<laughs>
Duman fırını mı la benim dediğim yoksa ha maden fırını.
Yok demir. Hı.
Ortaya da fırın lazımmış. Ortaya da fırın koymak lazım.
Ha evet. Onu unuttum.
Yo unutmadın. Hayırdır?
Nasıl?
<laughs>
Ben nasıl unutmadım?
Unutmadın oğlum sen hayırdır?
Ha oldu. Aga. Ha, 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 ha. O kim?
Bundan bir sürü yapmanı.
Lan ne oluyor?
Ha çaldım ben.
La bir dakika diyor diyor. Bak şuraya koy. Heh. O zaman şöyle yapacağız.
Fake attım. Al.
Ales.
Ales.
Ben de bir resmin var. Ye.
Oha ne oluyor oğlum? Lan içeriye bir şeyler düştü. Ana.
Geriye bir şeyler mi düştü?
Evet üstümüz şeymiş kanka çakılmış.
Ne oluyor?
Baksana kanka Berat şunları alsana.
Ha.
Lan hala düşüyor. Bero şuraya baksana kanka.
Balta balta. Balta at balta.
Oğlum balta bana da lazım. Şunları kırıyor. Yanlış koyduklarımı.
La bir oğlum şunu kırıp vereceğim ya.
Ne kıracağım?
Bero sen Bero sen estrip vermişsin oğlum.
Kır şunları. Ver ben kırayım.
Bunları mı?
Ver. La versene bebe.
Ha, balta bana da lazım. Yedek baltam yok.
Oğlum ben kırıp geri atacağım. Velet misin?
<laughs>
Tam kır hepsini.
Hepsini.
Evet.
Tamam mı?
T M M.
Tamam T R.
Tadiç P.
<laughs>
İ K D P.
Kudurma velet P.
Oğlum hepsi Icardi'nin gollerinin hepsi penaltı. P.
Ee,
<laughs> Icardi'nin Icardi'nin toplam elli golü var. Onu penaltı.
evet aga P. Murat'ın
P.
Tadic
Murat'ın Murat'ın bütün golleri
E, toplam elli golüm var bu sezon.
kanka Murat'ın bütün Murat'ın bütün, bütün golleri parantez içinde olmayan P.
bu sezon değil top.
E. O nasıl oluyor?
Yani Panenka.
<laughs>
<laughs> Oğlum orada küçük küçük sahada pana, penaltı atmak şey o tahmin etmeli olmasa imkansız yani.
Yani Panenka.
Bir tek Doruk gibi vurabilenler atabiliyor.
Ha, Doruk da güzel vurmuş.
Doruk bayağı doksana falan atıyor, o iyi. Evet. Biz hep ama şimdi yeni sistem yapacağız ya.
Doruk Reis.
Ee, böyle artık ortada atmak yasak.
Hı.
O, o daha eğlenceli oluyor hem sarıyor.
Lan Creeper. Lan Creeper patladı oğlum.
Lan Creeper patladı.
Oğlum bizde hiç fırın yok mu? Bizde fırın odası vardı. Oradan fırın arattım ben.
Var ya oğlum burada gel. Bak burada düzgün taş pişiyor oğlum.
Abi ama o fırın odasındaki fırınlara sürekli build yaptığımız yerlere taşıyor.
<laughs> Tabii oğlum inşaat yerlerine gönderdim ben onları.
Fırın odası yaptık il, ilki be.
Emo ver bakayım, geldim.
Ne vereyim oğlum?
Oğlum fırın var dedin.
E al burada abi. Lan ne oluyor oğlum? Lan yanıyorum lan yanıyorum. Ha düşerse yağmurmuş ama.
Bak. Ya oğlum niye kapadın? Yıldırım çaktıracaktı. Ya ben gidiyorum fırın odasındaki bütün fırınları alacağım. Sonra geri koyarsın.
Fırın odasında fırın yok ki oğlum.
Getir abi. <laughs> Nasıl yok oğlum?
Hem oradaki tüm fırınları aldı.
Es.
Hayır oğlum, alt kattakilerin hepsini araklıyorum.
Ha.
<laughs>
Oh on iki. Oğlum yapmaya ne gerek var? Murat sonra burayı düzenler zaten.
He tabii oğlum. Ya oğlum Allah Allah. Bir yapamadım şunu dur.
Murat sen video bitince game mode geçip yaparsın kanka, hadi görüşürüz.
sekiz. <laughs> Hadi görüşürüz kanka.
Tamam hadi. <laughs>
Selamünaleyküm merhabalar verir geldi.
Ne oluyor oğlum? Üst kat biraz küçük mü olsa ya?
Ne diyeyim oğlum? Almancıyla selam mı diyeyim?
Ya sen kimsin abi yani şimdi?
Oldu. Oha tam yetti bir bak. Murat.
Bakayım.
Tam yetti biliyor musun elimdekilerle?
Hi.
<laughs> Hika baba.
Hi hi. Koko.
Ya oğlum Murat at ya.
Hika hika baba baba.
Şu baltayı at geri vereceğim.
Allah Allah.
<laughs>
Sanki çok Murat bir daha vermeyeceğim bilginiz olsun.
Niye?
Murat bir daha vermeyeceğim, bilginiz olsun.
<laughs> Bilginiz olsun efendim.
Ya ben burayı niye şey yapıyorum ya, bir dakika.
Bak o baltayı harbi ver ha. Yoksa
Yoksa bende bir
O
küser.
resmin var, yüzüme bakmıyor.
baltada Murat.
İmparator.
Adanalarında dar ediliyorlar.
İmparator. <laughs> İmparator.
Adana.
<laughs> İmparator.
Ya abi yeter, baga soktu.
<laughs> İmparator.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Otomatik geliyor.
İmparator. <laughs>
Adana'da dar ediliyor. Noksandı.
İmparator.
Adana.
<laughs> Arkadaşlar Murat Murat'la Berat'ı nasıl baga sokarsınız?
Ya Murat'la Berat'ı nasıl bagajı?
<laughs> İmparator.
Söylemeyeceğim.
<laughs> Söylemeyeceğim.
Adana'lar Emo bak.
Söylemeyeceğim.
<laughs>
Söylemeyeceğim.
O zaman bir daha söylemezsen minibüse binersin.
Hmm. <laughs> Ya Allah Allah.
<laughs> Hayda. Büyük konuştu.
<laughs>
Bera balta lazım.
İmkansız soru.
Yok
<laughs>
Ver, vermiyorum velet.
tamam sen de kal.
Oo kral. <laughs> İmparator.
O baltayı alacağım ha.
İmparator.
İmparator. <laughs>
Adanalar dar ediliyor ada noksandı.
Yeah. Adam mısın lan?
Adam mısın bırak?
<laughs> Yeah.
Ne?
Ne?
Ben burayı niye kazdım abi? Çıldıracağım mı, çıldırmayacağım mı şimdi?
Beyler beni buradan çıkarır mısınız opsiyonel?
Yo.
Kalkan ver.
<laughs>
Evet kudur opsiyonel.
Opsiyonel. İmparator.
Adanaları da da yoralım.
İmparator.
Alacı Alacı Adana'dan da da.
Ya.
<laughs> İmparator.
Emo para
Eee, ne var?
Ya imparator değil.
<laughs> İmparator balıyor.
Ha, baltayı atmış oğlum adam.
Alanların ya silinseydi.
Evet Emo. Yolun yüzde beşi bitti.
Oo.
Bayağı yapmışsın be kral.
Ağır konuştu. <laughs>
İki saattir uğraşıyorum oğlum.
Güzel yapmışsın be kral.
Abi
Bir dakika
Ben
yolumuz, yolumuzun yüzde beşi halka açıktır.
oğlum ben.
iki saattir
Uy.
Kullanmak isteyen saatliği beş lira.
beni
Oha.
saatliği bir de
Saatliği ne oğlum? Skibidi tuvalet misin kanka?
Yolu bir saat kullanıyorsun işte.
hava durumuna. Oha aga, ben bir daha izlemem o kişimi. Hava durumunu açık olarak değiştirmiş.
İfşa.
Uuu, ağır satışsın oğlum sen.
Real ifşa.
İmparator.
İmparator.
Hı. Evet yolumuzu kullanabilirsiniz ha.
Diliyor da
Yeah.
Çok güzel yolumuz vardır yani. Öyle dandik değil.
yolumuz. Milis misin oğlum, yolumuz ne?
<laughs>
Gel gel abi. Gel.
Hayat sana güzel, sana güzel.
Yeah. <laughs> Hayırdır oğlum?
Hayırdır baba.
Hayırdır baba?
Ya abi gelsenize yola.
Yeah baba.
Bebeler. Yola gel.
Hayırdır kardeş?
Yol yol bana gelsin, ben de yola gideyim. O Yasin Yasin.
Bırak yol.
Ha.
Emo yola, yola gel.
Ya hayırdır?
Mühürlü gül.
Ya bebe.
Lan ne vuruyorsun? Lan ne vuruyorsun lan?
O zaman yola getireceğiz.
Lan ne vuruyorsun?
Oy ampara.
Seni yavaş yavaş yola sürüklüyorum.
İmparator.
Ya abi.
Lan fırladı şeyler. Lan taşlar fırladı. Lan taşlar sana geldi.
Hı hı. Abi gel, gelin artık.
Neyse hadi yolun geri kalanını yap.
Ya dur geleyim bakayım. Hop lan bir dakika. Yanlışlıkla balkona uçmuşum oğlum. <laughs>
Eh.
Gibi tuvalet. Gibi.
<laughs> E, bu kadar yapabilirim.
Ee, bu ne oğlum? Ya yanlış yapmışsın ki.
Le.
Geneli buraya gidecekti.
Neskander buradan aşağı iner.
Ee adamsın.
Oyasiye.
Bekle Emo, bir, bir dur bir dur bir dur. Kanka üst kattan şuraya da bir pencere yaparız.
Yapacağız. Uyu Beraniş çok iyi oluyor bu arada. İmparator.
<laughs> E- Emo şarkıyı bil. <laughs> No, no, no.
<laughs>
Yeni şarkı beyler.
Söylenmedi hiç.
İmparator. No, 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 no.
Sana. <laughs> Aga bu arada Weghorst Beşiktaş'a gel ay şeye geliyormuş, Fener'e geliyormuş. O yüzden söylenmedi hiç çalacakmış. <laughs> Yalnız söylenmedi hiç çalacakmış. Kardeş sizde şey var mı?
O yüzden söylen.
Ladin basamak var mı? Ay basamak diyorum. Ladin direkt.
Basmak bensin.
Bende iki tane var.
Ladin dağda. Versene oğlum o zaman.
Yeah.
Versene oğlum.
Gel. Gel atayım.
Koyu meşe. Aa buldum.
Hmm.
Anahtarında da geliyor. İmparator.
İmparator. <laughs>
İmparator. Adalet ne? Ne?
Bu şey kanka yorumlara yorumlara şey yazacaklar şimdi. Bu videonun yüzde biri Mini Giraffe, yüzde doksan dokuzu İmparator.
Yok, kimse öyle bir şey yazmayacak abi konu.
Ya hayırdır kardeş.
Sen çok atıyorsun.
Bu videoya bu videoya otuz tane imparator yorumu yazan yazarsanız ee, hiçbir şey vermeyeceğim.
Hepsi, hepsinin botla yazacak.
Hayır. Adam ol.
Eğer yazarsanız çekilişle Emo herkese e, on iki bin Minecraft parası artı on iki bin Robux artı on iki bin R C.
<laughs> Oğlum yalnız M C ile alakası
E, M C ile alakalı da Premium M C alacak. O yüzden İmparator yazın. Aklamayın. <laughs> Ne oluyor?
O yüzden pek.
<laughs> lan lan şey yapıyoruz.
Şampiyon olduk.
Beyler kusura bakmayın, üstler açılmıyor. En üsttekiler.
Be kusura bakmayın. Bize kusura bakmayın.
Sattım.
Oğlum bize Ladin ormanları nerede ya?
Beyler kusura bakmayın üsttekiler.
Hayırdır kardeş?
Ladin. Ya.
Oğlum Murat sen Ladin'i nereden buldun?
Oğlum şey chest'te vardı bizim depoda kalmış basamak.
Adalet
Onların da hepsini aldım. Onlar da basamaktı zaten. Direkt basamak olarak vardı. Şey yoktu.
Bizim Ladin orman nerede ya acaba?
Kanka şu arkada. Dağın arkasında direkt. Bizim daha bir yaptığımız dağın arkasına git.
Ha, lan Ender abi, lan Ender abi gel. Lan lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Lan.
için. Hayır ya.
Arkadaşlar ikinci sezon. Ha yok. onuncu sezon Skibidi Tuvalet şehri abi.
Spiritüel şehrinde oğlum.
<laughs> Gibi böyle.
Skibidi Tuvalet'te videolarındaki şehrin aynısını yapacağız.
Haydi.
<laughs> Emo
Video konusu bulamayınca erkek.
arkana bir bak, anlık gibi bir arkana
<laughs>
Kürbistan devam e, Kürbistan'ın artık devam etmediğini anlayınca Emo.
arkana Emo arkana bak.
Yeah.
Emo arkana.
Lan ne vuruyorsun? Lan! Ya Bero oğlum. İki saat yürüyeceğim şimdi ya.
Oğlum T P lan. T P at.
Bero bir, bir daha trollersen çıkıp giderim ha. Adam al. <laughs> Vuracak şimdi. Ben yazdım kadar. Aa bir dakika. Aa buradan dışarıdan güzel gözüküyormuş lan. Oha bayağı deli gözüküyor.
Ne?
Öbür arka taraftan baktım. Şeye bizim dağ evine.
Bakayım.
Emo arkanda koruman olarak geliyor.
Bayağı iyi gözüküyor.
Bodyguard.
Uy bodyguardım be. Bu ne? Koyu meşe gütüğü istemiyoruz kardeş.
Bundan mı istiyorsunuz efendim?
Ya bundan istiyoruz abi.
Ben onların hepsini sandık yapmak için çevirdim ama.
<laughs> Nasıl kimsin nasıl kimsin? E oğlum hani nerede? Ha bir dakika burada. Tamam bulduk.
Emo arkana bak. Adanalarında
Tamam biz bunların fidanlarını alalım da Kürbistan'a dikelim ya. İmparator. Ha şöyle be.
Kazıyorum komutanım. Bir bak Emo, Emo.
Kaz abi kaz kaz kaz.
Kazıyorum komutanım.
<laughs> Lan bana vurdun. Lan bodyguard nasıl saldırırım?
<laughs> Kazıyorum komutanım.
Lan sen kimsin? Lan sağa kaptın lan, lan sağa kaptın. Oha. Lan bu başka fişeğimiz yok oğlum. Bol keseden harcıyor.
<laughs> Bak keseden. Bak keseden harcıyor.
Emo al sana ladin fidanı hediye ediyorum.
Uy dik.
Çan çobanı darma.
Ona gidip diksene kanka evin önüne bir yere. Dağ evinin önüne.
Bir bak. Bir bak. I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Lan ver şunları lan, ver şunları. Lan sen kimsin? Oha topladığım bütün şeyler gitti mi lan? altmış beş items. Lan sen ne vuruyorsun lan?
Lan
Koyuna ne vuruyorsun lan? Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi? Buralarda güzel şehirlik yerlermiş lan aslında.
açtın ne kesiyorsunuz?
Bak çekip gidiyorum. Bak bir daha da gelmem. <laughs> Bak bir daha da gelmem.
La quit attım ben.
Bir daha da gelmem adam onun. Arkadaşlar şimdi onları trolleyeceğiz, tamam mı? Giriyorum abi, girdim. Hazır mısınız? <laughs> Şimdi oyuna çıkıyoruz. Sunucuya gireceğiz.
Lan oğlum ya Aternos'tan öldürüyorum. <laughs>
<laughs> Herobrine. Evet aga. Lan.
La Emo sesi. <laughs> Kadir abi.
Aa, Kadir abi. Kadir abi. Bana bir daha troller. Bak trollersen bağırırım ben, kulağım patlar.
Emo Kadir abi yapsana.
<laughs> Kadir abi. Kadir abi abi. Abi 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 fotoğraf ya. Ya Bera öldürme.
<laughs>
Şerefsiz herif.
Ne diyorsun oğlum, ses anlaşılmıyor ki.
<laughs>
Emo Kadir abi yap.
Kadir abi. Kadir abi abi abi. Abi abi abi. Abi fotoğraf ya. Abi pornoyum bir fotoğraf ya. Arkadaşlar videonun sonuna kadar böyle trollediğimiz için böyle idare edin.
Ya ne diyorsun oğlum ya?
<laughs> Ya ne diyorsun oğlum ya?
Bu, o keseden harcıyor aga sesi.
<laughs> Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi. <laughs> Şu.
Ay. Ne oluyor?
Suyu çekti ama.
Lan oğlum lan lan sen kimsiniz? Lan sağ kaptılar lan sağ kaptılar lan sağ kaptılar.
İmparator.
Ya dur oğlum vurma.
Adamım
İmparator.
Lan vurma oğlum. Ya Emo harbiden öldürürüm bak ya.
İmparator.
Lan.
Lan herif gitti. Ben... Oha. Herif tek attı birader.
Kulağım acıyor. Yapma boz.
<laughs>
<laughs> Adam olun, bir daha trollersiniz. Ya böyle şey gibi. Murat gel şey. Beni T P'le de videoyu bitirek. Ben T P'le alın beni. Berat öldürmeyecekti. T P'le alın beni şerefsiz.
Yapmasana oğlum. Benim kulağım acıyor.
<laughs> Böyle bir, her öldürdüğümde yapacağım bunu artık es. Ha?
Al T P'ledik.
Nasıl kimsin, nasıl kimsin?
Lan dur T P'ledim ya işte.
<laughs> Girme videoyu bitirek.
Daha ne istiyorsun?
Ve arkadaşlar o zaman bugünlük videomuzun sonuna geldik diyoruz. Serimizin doksan dokuzuncu bölümünün sonuna geldik. Böylelikle. Arkadaşlar video dışında biz buraları tamamlarız. Diğer bölümde sezon finalini yaparız arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.